Mutlu son diyelim. Gece son kahvelerimi yapıyorum. Yemek işi bitti. Yemekler yendi. Ortalık toplandı. Tabii videolarımı da yaptım. Sizlerle paylaştım yemeklerimi. Burada da çıkan tepsileri. Onları da ısladım. Yıkayacağım. Şimdi ne yapıyorum? Kahvelerimi yapıyorum. Yemeğim soğusun, dolaba koyacağım. Yendi. Burada da ekmeğim. Soğanlı ekmeğim. Şöyle beze sardım ekmeklerimi. Burada da soğanlı ekmeğim. Onu da böyle üzerine poşetini koydum, yumuşacık. Şöyle dursunlar. Soğanlı ekmeğim daha tepside. Bunları çıkardım normal ekmeklerini tepsiden. Bunları da çıkarıp poşete koyacağım. Yemeğimi dolaba koyacağım. Tabii ki sonra da tepsilerim yıkanacak. İşler bitmiyor yani. Bir taraftan yapıyoruz, bir taraftan yıkıyoruz. Olacak artık. <laughs> Dünya işi diyelim. Tabii arada çayım kahvem de olacak. O kadarlık da keyfimiz olsun. Yani. En son şimdi geceyi sonlandıralım bakalım. Gündüz sabah bismillah işler bitiyor. Nescafe ile başlıyoruz. Gece de Türk kahvesiyle sonlandırıyoruz. Şimdi gidip oturacağım. Azıcık dinleneyim diyeceğim. Kahve olana kadar. Daha ben oturduğum gibi ses geliyor. Oh anam oh. Yorulduk be. <laughs> Bugün yine hiç durmadık. Ay o ekmeği yapayım, ay bunu, ay onu derken akşam oldu. Eşim geldi, oğlum geldi. Yemeklerini yediler. Ortalığı topladım. Videolarımı yaptım. Sizlerle paylaştım. Saat galiba on ikiye doğru geliyor artık. Benim işler yeni bitiyor. Evet. Çok oturduk. Bak kahve makinesi hemen kalk dedi. Gel benim <laughs> kahvelerimi al dedi.
Bana bu kadar oturma yeter. Kahveleri içerken oturacağız. Eşimle şöyle iki muhabbet edelim. Güzel güzel karşılıklı kahvelerimizi içelim. O pek sevmez ama sırf benim hatırıma içiyor. Kahveyle içişi yok. Kahve, çay iç demesem hiç istemez eşim. Hmm, çok da güzel oldu be. Nazarımı da değdireceğim. Şuraya bak. Dumanı tüte tüte mis gibi kahveler diyelim. Tepsilerimi acaba gece mi yıkasam, yarına mı bıraksam? Yani içim de rahat etmiyor bak onları orada gördükçe. Şöyle. Hadi bakalım bismillah. Sütlü kahve gibi olmuş mübarekler. Hı? Ne yaptık yine? Unuttuk tabii ki. Neyi unuttuk? Balkonun ışığını açmayı unuttuk. Hatta ben şimdi buradayken şöyle bir kısa video da çekeyim. İnternette şöyle Facebook'ta paylaşmak için güzel. elli yedi elli sekiz saniye. Şu kahvelerin güzelliğine bak şimdi, dışarıda ya güzel çıkarlar ya çıkmazlar. Böyle bir çekelim. Orada da müzikle paylaşıyorum Instagram'da, Face'te böyle kahvelerimi, videolarımı çekip ya balkonda çekiyorum ya da böyle evimin içinde. Orada da yemek videolarım var ama elli yedi saniye kısa video müzikle paylaşıyorum orada. Yani Instagram'da, Face'te de videolarımı seyredebilirsiniz. İlknur Doğan. Bence elli yedi saniye olmuştur herhalde. Yeter artık. Şu güzellikleri daha fazla tutmayacağım. Ne yapacağım? Sandalyelerimi hazırlayacağım. Öyle çıkacağım. Unuttum yine bak ya. Onları hazırlamaya. Kahve yapmadan önce.
Heh, biri burada hazırmış zaten. Duman gelmiş gene dışarıda. Daha buraya kadar sinmiş. Duman da ne dumanı? Tabii ki kokoreççi. Yan tarafta onun dumanı. Arka tarafta bir de sobalar yanıyor herhalde. Tıkıyor yani insan duman. Hadi bakalım. Şöyle koyalım kahvelerimizi. Ama ben tabii ki ne yapıyorum? Şurada duman muman birazcık açıyorum. Bir kahve içiminden bir şey olmaz. Annemlerin ışıkları yanıyor. Annemlerin dediğim kardeşimin ışıkları yanıyor. Onlar şu an beni görür, ışıklarım yandı ya. Bana el sallıyorlarmış orada. Ben hiç görmüyorum. Belki siz görürsünüz diye büyüttüm. Şöyle bir manzaramı çekiyorum. Ve eşimi çağırıp kahvelerimizi içmeye başlıyoruz. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Şu dumana bakın. Bize de afiyet olsun.